Mörsi kanalına hoş geldiniz. Bu yaz saçlarınızın yıpranmaması için sizlere birkaç öneride bulunmak istiyorum. Mevsimler geçtikçe insanın yaşamı da değişir. Kışın normal yaza göre daha kalın kıyafetler giymemiz icap eder. Yemek yeme düzenimiz bile değişmektedir. Kışın biraz daha fazla kilo alır, yazın aldığımız kiloları genelde veririz. İnsanoğlunun metabolizması doğayla birbirine bağlıdır. Mevsimlerle birbirine bağlıdır. Aynı bu saçta da bu şekildedir. Saçlarınızı yazın daha fazla yıkarsınız ve kurutursunuz. Kışınsa normale göre daha az yıkanır. Bunun sebebi tamamen yazın bulunan havadaki sıcaklıktır. Sıcaklık çoğaldıkça insan terler ve yıkanma ihtiyacı duyar. Kışın bu iki günde birken, üç günde birken yazın bazen günde iki kereye bile çıkabilmektedir. E hal böyle olunca da saçlar kuruyor. O yüzden bir numarada saçlarınıza göre şampuan ve krem seçmelisiniz. Öncelikle bunu seçtikten sonra da yıkama temponuzda birden fazla şampuan yapmamayı yazın kendinize huy edinmelisiniz. Bu şekilde yaparsanız saçlarınızın sebum demiş olduğumuz yağını, kendi yağını tamamen arındırmamış olursunuz. Ve böylece saçlarınızın kuruması normale göre yüzde elli daha az olur. Böylece saçlarınızın ana sağlığını korumuş olacaksınız. Peki aynı zamanda sadece bunu yaparak yazın saçlarımızı koruyabilir miyiz? Hayır. Yaz tatiline herkes ister istemez çıkıyor. Tabii ki de bu sene pandemi var. Nasıl olacak belli değil ama yine de ben havuz ve deniz tüyolarını da vermeye çalışayım. Havuzda klor vardır. Denizde tuz ve güneş ikisi birleştiği zaman saça çok fazla zarar vermektedir. O yüzden dolayı havuza ve denize girerken mutlaka cildinize krem sürdüğünüz gibi saçlarınıza da koruyucu bir krem sürmeniz gerekli. Bu, e, koruyucu krem diye herhangi satılan bir krem yok. O yüzden dolayı bizim yapabileceğimiz en faydalı ve en, e, saçı o durumdan koruyacak madde normal saç kremi olacaktır. Herhangi bir marka vermeye gerek yok. Hatta mümkünse ucuz bir saç kremi almanız size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü o sadece saçın içerisine tuzun fazla işlememesi ya da klorun fazla işlememesi için kullanılacağınız bir madde olacak. Bir saçın dış yüzeyini kaplaması için. E peki nasıl kullanacağız? Hemen onu da anlatayım. Kullanımı şu şekilde. Eğer denize girecekseniz, havuza girecekseniz girmeden önce saçlarınız kuruyken o saç kreminden bolca boca ediyorsunuz saçlarınızın her yerine. Sonra saçlarınızı güzelce toplayıp bir topuz yapıp o şekilde giriyorsunuz. Ve denize girecek esnasında dahi durulamıyorsunuz. En son denize ve havuza artık girme işlemi tamamen bittiyse bittikten sonra normal duşunuzu alıp şampuanınızı iki kere yapmalısınız ki kremi durulayabilin. İki kere şampuanınızı yapıp normal tekrardan kreminizi yapıp bitiriyorsunuz. Böylece krem sizin saçlarınıza oradaki değecek tuzu, kloru tamamen almamış oluyor. Krem bir zar oluşturmuş oluyor ve burada da saçlarınızı korumuş oluyorsunuz. Yazın saç dökülmesinin yavaşlamasının ana sebebi soğuk suyla da duş alabiliyor olmamızdır.
Şöyle söyleyeyim, eğer saçlarınızda dökülme de varsa havalar da sıcakken hem sizi hasta etmeyecek hatta hem de serinletecek bir tüyo bu. Saç dökülmesi varsa eğer saçlarınızda her duşta mutlaka duşun sonuna doğru ya da sonunda mutlaka soğuk suyla saçlarınızı şoklayın. Bu kan dolaşımını hızlandıracak, hatta tansiyonunuzu bile dengeleyecektir. Hem de saç köklerinde bir kan dolaşımı hızlandığı için dökülmeyi de yavaşlatması açısından faydalı bir işlemdir. Yazın boyalar daha hızlı akar. Bundan dolayı genelde yazın kullandığımız renkleri biraz daha değiştirebiliriz. Örneğin kızıl bir renk kullanıyorsanız, artık yaza giriyorsanız yazın biraz daha silik bir kızıl tercih ettiğinizde saçlarınızı çok sık boyatma ihtiyacı duymayacaksınız. Ve yani normalde on beş günde bir boyamanız gerekir kızıl bir saçı yazın. Ama biraz daha hafif bir saçı kusturup bir bakır rengine döndürürseniz, ki bunu tüm kuaför arkadaşlarım çok iyi bilir diye düşünüyorum. Saçlarınızı on beş günde bir yerine otuz günde bir boyatmak, yirmi beş günde bir boyatmak mümkün olabilir. Ve böylece az işlem gördüğü için, az kimyasal gördüğü için, yani kısacası saçları mevsime göre saç renklerini de değiştirmekte fayda var. Sarı saçlar, özellikle sarı saçlara dikkat. Yaz aylarında kesinlikle saç kremi kullanmıyorsunuz. Saç kremi yerine tamamen balsam, maskeler kullanıyorsunuz. Yapılandırıcı bakım kremi kullanıyorsunuz normal krem yerine. Saç kremi sadece saçı yumuşatır. Anlık bir yumuşaklıktır. Bir rüya gibidir. Ama bakım maskesi hem yumuşatır hem de saçlarınıza bakım yapar. Kullanacağınız bu maskeyi her e, videolarımda da anlattığım gibi bu videoyu da ilk defa izleyenler olabilir. O yüzden dolayı anlatayım. Maske uygulamasını da şampuanla yıkadıktan sonra, duruladıktan sonra havluya suyunu tamamen alıp mümkünse bir tarak yardımıyla saçlarınızı tarayarak her yerine yediriyorsunuz. beş on dakika bekledikten sonra duruluyorsunuz. Maske uygulaması bu şekildedir. Ondan sonrasında sarı saçlar bunu her yıkamada yapmalıdır yazın. Çünkü yazın normal bir saçın yıpranma derecesi yüzde yirmi beş artıyorken sarı saçınki yüzde yetmiş beş, yüzde seksene kadar çıkmaktadır. Sarı bir saça, yani röfleli bir saçı biz salonda yaptığımızda, yolladığımızda herhangi bir problem olmayabilir. Ama yazın sonuna kadar o müşterinin, o kullanıcının denize girip çıktığını düşünürsek ve saçlarını da bu dediklerime uymadan rahat bir şekilde kullandığını düşünürsek ya da havuz kloruna maruz kaldığını düşünebilirsek o saçların sene sonunda, yaz sonunda kışa giriyorken kendi kendine koptuğunu görebiliriz. O yüzden saçı sadece kuaför yıpratmaz. Kullanım da yıpratır. Buna çok dikkat edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.